Merhaba arkadaşlar. Şiirimi dinledikten sonra kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim. Bir yar sevdim, acı kederle doldum. El aleme rezil kepaze oldum. Seni sevdiğime bin pişman oldum. Sevenleri ayırmayın ey analar. Sevenlere kıymayın ey babalar. Herkes gibi sevmek benim de hakkım. Mutlu olmak için döktüm gözyaşım. Neler çekti benim şu garip başım. Sevenleri ayırmayın ey analar. Sevenleri kıymayın ey babalar. Aşık Mehmet'imde sevmek yasakmış. Bana bu dünyada hiç yer kalmamış. Ben ölmeden mezarımı kazdırmış. Sevenleri ayırmayın ey analar. Sevenlere kıymayın ey babalar.